Evet Serdar kardeşim, rastgele.
Sağ olsun.
Benim yabancı uyruklu kardeşim. Sen nereliydin Serdar?
Türkmenistanlıyım.
Türkmenistan'dan buraya.
Levaplı.
Nereli?
Lebaplı.
Levaplı. Ha, Levap'tan buraya gelip istavrit yakalıyorsun he?
Evet.
E bu sevgi senden nereden?
Çocukluktan, çocukluktan.
Memleketi tutuyor musun?
Evet.
Ne tutuyorsun orada?
Tatlı su balığı.
Adı ne? Yok mu onun?
Yayın, sazın.
Ha, küçük mü? Büyük müdür onlar?
Büyük büyük. 5, 6 kilo, 7 kiloluk yayın balıkları, sazan balıkları.
Oo. O işi kavramışsın ha. Yavaş yavaş maşallah.
Boş yoktur.
Full mu iğneler? Bir tane var Serdar be.
Bir tane. 14 tane, 15 iğnenin 14 tanesini aldık.
Aha. Vallahi biraz şov yapıyorsun ha.
Evet. Kanalımıza abone olun. Yenilikleri atacağız.
Aynen.